2024 model 0 Ford Transit Pikap aracımıza orijinal şekilde sis farı montaj ve aktivasyonu yaptık arkadaşlar. Orijinal şekilde far anahtarımızı da değiştirdik. Normalde bunda sis tuşları olmuyor arkadaşlar boş pakette. Şu an sis tuşlarımız var. Orijinal şekilde aktivasyonu yaptık. Testini yapacağız. Şöyle sislerimizi açtık. Solda görüyorsunuz simgesini. Kapattık. Kapanıyor. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor orijinal şekilde. Ayrıca viraj aydınlatma sinyal sis kombinasyonu da orijinal şekilde çalışıyor. Onu da testini yapalım. Sola çevirdiğimizde sol sisimiz, sağa çevirdiğimizde sağ sisimiz yanıyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Ayrıca sinyal sis kombinasyonu da deneyelim. Sol sinyalimiz, sağ sinyalimiz gayet güzel bir şekilde orijinal şekilde çalışıyor. Ve sislerimizi beyaz led yaptık arkadaşlar. Ve araçtaki tüm gizli özellikleri açtık. Açılan özelliklerin detaylarını ekteki broşürden, uygulamasal sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. 2024 model 0 Ford Transit Pikap aracımıza orijinal şekilde sis farı montaj ve aktivasyonu yaptık arkadaşlar. Anahtarına kadar orijinal şekilde değiştirdik. Testini yapacağız. Direksiyonu sola çevir. Sağa çevir. Topla. Sol sinyal ver. Sağ sinyal ver. Kapat. Sisleri açalım. Kapatalım. Sislerimiz orijinal şekilde çalışıyor. Ayrıca sislerimizi beyaz led de yaptık. Açalım sisleri. Normalde sarı oluyor. Bunları beyaz yaptık. Gayet hoş oldu. Ayrıca aracımızda bulunan tüm gizli özellikleri açtık. Açılan özelliklerin detaylarını ekteki broşürden, uygulamasal sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun.